Elazığ Sağlık Çalışanları Derneği Başkanı Mehmet Can Doğan, zorlu kış şartlarında görevlerini sürdüren 112 sağlık çalışanlarının ödüllendirilmesi gerektiğini söyledi. Elazığ Sağlık Çalışanları Derneği Başkanı Mehmet Can Doğan, zorlu kış koşullarında büyük bir özveriyle görev yapan 112 acil sağlık hizmetleri çalışanlarının ödüllendirilmesi gerektiğini belirtti. Mehmet Can Doğan yaptığı açıklamada Elazığ'da son günlerde etkisini artıran yoğun kar yağışı ve sert kış koşullarının özellikle kırsal bölgelerde ulaşımın zorlanması nedeniyle acil sağlık hizmetlerinin önemini bir kez daha gözler önüne serdiğini ifade etti. Kapalı yollar, tipi, dondurucu soğuklar ve yüksek risklere rağmen 112 ekipleri her koşulda hastalarına ulaşmak için sahada olmuştur diyen Doğan, sağlık çalışanlarının kar tatili ilan edilen günlerde dahi görev başında olduklarını vurguladı. Mehmet Can Doğan, sağlık çalışanlarının emeklerinin yetkili makamlarca görülmesi ve takdir edilmesi gerektiğine inandığını ifade ederek, emek varsa karşılığı da olmalıdır dedi. Bu bağlamda çalışanların ödüllendirilmesinin hem adalet duygusunu güçlendireceğini hem de çalışma barışına ve personel motivasyonuna katkı sağlayacağını söyledi.